Selam çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizi çok özledim. Ee, ders işlemeyeli bayağı zaman oldu. Ee, umarım sağlıklı günlerde yine aynı şekilde okulda derslerimize devam ederiz. Hep bir arada oluruz. Hepinizi çok özledim. Ee, hem özlediğimi belirtmek için hem de e, ders niteliğinde bir video hazırlamak istedim size. Dersimizin konusu maske hazırlama en basit şekliyle. Evde ailenizle birlikte yardım alarak hazırlayacaksınız. Önce kullandığımız malzemeleri sayacağım size. Siz de bunları hazır bulundurduktan sonra dikime geçeceksiniz. Öncelikle bir A dört kağıdı. Buna kalıbımızı çıkaracağız. Daha işimiz kolay olacak. Daha fazla üretim yapabiliriz. Ee, bilenler bilir, tekstil öğrencileri bilir. Mezura ya da evde varsa cetvelimiz ya da işte büyük metre babalarımızın kullandığı. Ee, kalem, bir tane keçeli ya da tükenmez kalem, bir tane kurşun kalem. Cetvel, yani çizim yapacağımız için ben böyle kalın bir defterin kenarını kullanabilirsiniz. Hani alternatifleri söylüyorum. Cetvel yoksa çizim için böyle kalın bir şey kullanabilirsiniz. Dikiş ipi, dikiş iğnesi, makas, e, lastik, e, kullanacağımız kumaşlar, yüzeyler içinde tela var. Ama telanın yapışkansız olmasına ve kalınlığına önem vermeliyiz. Mesela benim elimde olan çok ince bir tela. Bunu birkaç kat, yani iki üç kat kullanarak maske üretebiliriz. Bunun haricinde evde bulunan pamuklu kumaşlarımızla e, ve yüzümüze temas edecek yere iki kat e, bu tülbent kumaş, daha işte e, sık dokunmuş bir tülbent. E, bir tarafına, yüzümüze gelecek tarafa astar için tülbent kullanıp e, diğer yüzeyde normal işte biraz daha sık dokunmuş pamuklu bir kumaş kullanıp çift kat yapabiliriz. Şurada benim yaptığım gibi ikisini birbirine diktim. Bu taraf astar kısmı olacak. Yüzüme denk gelecek. Bu taraf dışarıda kalacak. Bu şekilde kumaş seçimi yapabiliriz. Şimdi cetvelim, kağıdım, kalemim hazır. Şimdi sıfırı kağıdın başına koyuyoruz. O kadar cetvelle ölçü almaya çalıştık sizlerle. yirmi bir santimi kağıdın bir tarafından işaretliyorum. Sonra diğer tarafından da aynı şekilde yirmi biri işaretliyorum. Sonra bunları birleştiriyorum.
Birleştirirken cetvelimin tam ortasına bastırıyorum. Birleştirdim. Buralar dikdörtgenin uzun kenarları yirmi bir, yirmi bir olacak şekilde ayarladım. Şimdi sıfırı buraya koyuyorum. on sekiz santimi işaretliyorum. Buraya koyuyorum. on sekiz santimi işaretliyorum. Şimdi bu ikisini birleştireceğim. Şimdi dikdörtgen uzun kenarlarım yirmi bir, kısa kenarlarım on sekiz santim olacak şekilde kalıbımı çizdim. Sonra dörtgenimin kenarlarından kesimimi yapıyorum. Siz de kesin, sonra görüşelim. Şimdi yirmi bire on sekiz olan kalıbımı kestim. Kumaşımı düzgün bir şekilde açacağım. Düz bir zeminde iyice düzelterek. Sonra kalıbımı kumaşın üzerine yerleştiriyorum. Kumaşı israf etmiyorum. Tam ortaya yerleştirmiyorum. Kenara yerleştiriyorum. Toplu iğnelerim, söylemeyi unuttum. Toplu iğnelerle kağıtlı kumaşı birleştiriyorum. Kesim yapacağım kaymaması için. Koydum. Sonra kağıdın kenarından ben direkt kesiyorum ama siz eğer e, düzgün kesemem diyorsanız kağıdın kenarından kumaşın üzerine çizgi çizin, tamam mı? Koyduktan sonra e, kumaşıma iğneliyorum. E, iğneleyemiyorum. <laughs> Sonra bir keçeli tükenmez kalemle kumaşımın üstünden kalıbımın kenarlarını kaydırmadan çiziyorum. Şimdi dört tarafını da çizdikten sonra dikdörtgenimin iğnelerimi çıkardım. Kalıbımı kaldırdım ve buraya dikdörtgenimi geçirmiş oldum. Sonrasında daha kolay kesebilirsiniz. Bu da farklı bir alternatif.
sekiz santimin tam ortası dokuzdur değil mi? İlk önce dokuzu işaretliyorum. Sonra beş bu taraftan, beş diğer taraftan işaretliyorum. beş bu taraftan işaretliyorum. dokuz zaten tam orta oluyor. beş de bu taraftan işaretliyorum. Yani on üçün olduğu yer. Bu şekilde. Sonra iki tarafı, hani beş santimin olduğu yerden iki tarafı tam ortadaki dokuzu işaretlediğim yere getiriyorum. Getirdim. Bunu ütüyle böyle ya da tırnağımızla böyle işaretleyebiliriz. Kumaşınıza bağlı. İşaretleyelim. Ya da iğnemle beş ile dokuzu buluşturduğum yeri iğneliyorum. Burayı da bu şekilde iğneliyorum. Şimdi diğer tarafı buradaki beşlerin iki tarafında tutuyorum. Çizdiğim, işaretlediğim yerden tam ortaya doğru katlıyorum. Burayı da katlıyorum. Aynı şekilde. Bu ikisini ortada buluşturmuş oldum yani. Şimdi iğneleyeceğiz. Burayı da yine aynı şekilde tam ortada buluşturduk. İğnelediğim farz edin iğnem yok. <laughs> Bir daha göstereceğim. Beşleri aldım. İki ucunu da dokuzun olduğu yere getirdim. Şöyle iyice bastırıyorum. Kat izi olsun. Açıldığında kaybetmeyeyim diye. Bastırdım. Diğer taraftan beşleri de aldım. Yine ortaya getirdim. Buraları iğneliyoruz. Ya da şimdi e, iğneye ipi geçirip buraları şöyle tutturacağız. Tamam mı? Şimdi iğnemi ipimi geçirdim. Toplu iğneyle tutturduğum iki kat yerine birbirine tutturuyorum. Büyük büyük dikişlerle. Sonra toplu iğnelerimi çıkaracağım oradan. Bir daha açılmasın diye. Bu şekilde düğümümü atacağım. Sonra iğnelerimi çıkardığımda burası bir daha açılmamış olacak. Dikiş dikerken kolaylık olacak bana. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. İğnemde ipim hala var. Yeter bana. Ucuna düğüm atıyorum. Burada annenizden ya da evde olan büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. İğnelediğim yeri kat olan yerden, arkasına bakıyorum. Kat olan yerden başlayıp dikiyorum. Katladığım yerler açılmasın diye.
İki tarafı da diktim. Yani böyle açıldığında ortası genişliyor. İki kenarından diktim. Sonra lastiğimi alıyorum. Herhangi bir lastik olabilir. Evde ne varsa. Bunun için dışarı çıkmayın. Lastiğimi de sıfır lastiğin başına koydum. on sekiz santim işaretledim. Bir taneyi böyle keseyim. Diğerlerini de ona göre keserim. Bana şimdi bir tane maske için iki tane lastik lazım. Yani ikisi de on sekiz santim olacak. Aynı boyda olacak. Bu şekilde. Şimdi lastiğimi şu kısa kenarın başına gelecek şekilde. Burada yine büyüklerinizden yardım alın. Düğüm arka tarafa gelecek. Tutturabilmek için böyle küçük küçük dikişler yapıyorum. Sonra size makine dikişi elde nasıl yapıldığını kağıt üzerinde göstereceğim. Bunu buraya tutturdum. Bir düğüm atacağım şimdi. Buradan büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Dikiş bilenler kendisi yapsın ama. Şimdi diğer tarafa aynı şekilde böyle C olacak şekilde. Yani lastiğim böyle büklüm büklüm olmasın. Lastiğimi düzeltiyorum. Diğer uca, kumaşın diğer ucuna da bu tarafını dikeceğim. Diğer tarafı da aynı şekilde lastiğimi kumaşıma sabitliyorum. Hem evde kalınca bir etkinlik olur size. Hem de dışarıda çok maske bulunmuyor. Düğümümü atıyorum. Bu tarafı da hallettim. Şimdi lastiğin olduğu tarafı bir içe doğru katlıyorum. Şuradaki kötü görüntü olmasın ve yüzüme tam otursun diye. iki. iki kat katlıyorum. Katladım. Sonra iğneliyorum.
Üç tane toplu iğne kullandım ben. Bir başına, ortasına, sonra diğer başına. Katladım. Oradaki ipler görünmesin diye. Hem lastiğimi tutturmuş oldum. Diğer tarafta da aynı işlemi yapacağım. Maskenin kenarından başlıyorum. Battım, çıktım. Geriye gittim, ileri gittim. Ve dikişle. Burada büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Bir de dikiş yapmıştık sizlerle. Çantayı hazırlamıştık kendimize malzeme koymak için. Şimdi maskemiz bitti. Kenarlarını da diktik. Ee, bunu evde ailenizle birlikte e, umarım eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. Sorunuz olursa bana öğretmenleriniz aracılığıyla dönebilirsiniz. Ee, hepinizi çok seviyorum. Çok özledim. Dışarı çıkmıyoruz bu süreçte. Evimizde kalıyoruz. Evimizde vakit geçiriyoruz. En kısa sürede okulda da e, görüşmek dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Şöyle ilk önce elimizi dezenfekte edip, bu kadar çalıştık değil mi? Elimizi dezenfekte ettik. Şöyle maskemizi takabiliyor muyuz? Taktık. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi.